Hazırladık. Hava da güzel.
Ne gülüyorsun bıyık altından? Ne oluyor? Ferhat? Ne yaptın sen? Bu ne? Bu ne?
Gel bakayım.
Aa, teşekkür ederim.
Ee, demek şimdiye kadar hiçbir şey olması gerektiği gibi olmadı.
Ferhat, ben seni üzmek için öyle bir şey söylemedim.
Haklısın diyebilirsin de. Yani geçmişi değiştiremem sonuçta. Ama geleceğe dokunabilirim belki. Tabii hayat bize ne hazırlayacak bilemeyiz. İnsanoğlu sözü kadar var Aslı. Hayali kadar var. Ondan sonrası kader. Ama ben sana bir şey için söz verebilirim. Mutlu olman için. Ailemiz için. Çocuğumuzla güzel bir gelecek için. Bunların hepsinin sözünü verebilirim sana.
Anlatacak mısın beni?
Ağla. Ama mutlu olacağın için ağla. Geleceğimiz için ağla. Bana yeniden aşık olacağın için ağla. Hani o gün bana benimle evleneceksin dedim ya. Sen de evet dedin. Çünkü kaçacak yerin yoktu biliyorum. Bilmesen de hayatıma dokundun. Yaralarımı iyileştirdin. Beni adam yaptın. Ferhat yaptın. Bir yüzük taktık geçmişte. Senin için prangaydı. Benim için de vicdan azabı. Ama şimdi başka. Şimdi ayrı. Benimle evlenir misin? Sever misin? Tek o zaman.
Ben de diyorum ki yukarıda yüzük nerede? O gitmiş, yenisi gelmiş yerine.
Hareket ediyor mu?
Olur mu? <laughs> İşte çocuğum hareket et çocuğum. <laughs> Nasıl olsun öyle bir şey?
Yani bir tuhaf bir şey Aslı yani baktığın zaman. Yani anlayabiliyorum ama içinde böyle kıpır kıpır bir şeylerin olması garip değil mi?
Hı. Öyle. Genelde böyle şey derler hep yemek yediğinde hareket eder. Özellikle tatlı yedikten sonra falan.
Sever benim yemeklerimi oğlum.
O değil de sen gerçekten bir saatte bunların hepsini nasıl hazırladın?
E bizim de bir şeklimiz var illaki yani <laughs> yöntemlerimiz var değil mi? Sağ olsun İlya yardım etti de.
Hı.
Menü benim.
Öyle mi?
Silahlar ve tencereler tabii böyle yemekler bir araya gelmiyor ama yaparız biz de.
Silah meselesini zaten bir tarafa bıraktık. Ama yani ne bileyim böyle yemek yapıyor olman senin enteresan, ben hiç tahmin etmezdim yani. Şunlara bak.
Eyvallah.
Ferhat Bey, ömrünüzün herhangi bir kısmında acaba restoran açmayı düşündünüz mü?
Bir kahvaltıcı dükkanı açmayı düşünmüştük aslında. Yani düşündüm öyle hayal meyal işte.
Hmm.
Hani bir kere gelmiştiniz ya bu Yiğit'le falan. Hatırladın mı?
Unutur muyum hiç? Çayı koy doktor, tavşan kanı olsun. Ah seni seni. Ah sen.
Onun gibi bir şey işte yani böyle yazın böyle yeşilliği falan olur. Böyle püfür püfür eser. Böyle akşam yemeğine gitmek için insanlar tabii bir yerler seçerler. Ama ne bileyim onlar cafcaflı oluyor, gerçek olmuyor.
Hı.
Ama kahvaltı dedim mi ham maddesini bilir insanlar. Menemendir işte, demlikte çayın gelir. Öyle termosta mermusta değil yani.
Taze taze.
Kalite olacak.
İyi. Olur belki bir gün bakarsın.
Hayal işte bizimki.
Canımın içi.
Hı.
Şu halimize bak. İki inatçı oturmuşuz buraya. Kıkır kıkır yemek yiyoruz. Şu halimizi bak. İlk başında bizi gören şu halimizi görse hayatta inanmaz. Ama demek ki hayatta her şey mümkün. Yeni bir sayfa açtık biz. İstediğimiz gibi doldururuz artık. O yüzden belki bir gün bir kahvaltıcımız da olur.
Sen istersen her şey olur, sıkıntı yok.
Uf, yerim seni.
Çok güzel, çok. Peki. Şimdi gelelim on puanlık soruya Ferhat Aslan. Evlilik teklifi nereden aklınıza geldi?
Yani öyle olmuyor mu? Kadınla erkek tanışıyor. Adam da artık ruh ikizimi buldum diye yüzüğü takıyor.
Ruh ikizim.
Aynen. Ömrünün geri kalanını onunla geçirmek istiyor işte. Alıyor benim gibi böyle parmağına yüzüğünü takıyor. Ha biz de onlar gibi yeni bir hayata başlayalım dedim Aslı.
İyi, güzelmiş.
Güzel tabii. Tabii daha bitmedi. Gelinliğini falan alacağız.
Gelinlik mi alacağız?
Evet, istediğin yerde düğün yapacağım sana.
Düğün.
Aynen.
Oh, iyiymiş. Ama böyle bir aile yemeği yeter. Ben fazla bir şey istemem. Tek bir şartım var. O smokini giyersin.
Smokin mi?
Damat dediğin smoking giyer. Ne giyeceksin? Takımla mı çıkacaksın?
Yani şimdi ben öyle papyonla falan insanların içine çıkamam Aslı.
Ben anlamam. Şu yüzüğü görüyorsun değil mi? Bunu parmağıma taktığın andan itibaren sefa devrin sona erdi. Aslı'nın devri başladı. Bundan sonra öyle kendi kafana göre hareket edemezsin.
Eyvallah. İlla bizim de devrimiz başlar.
Ya onu da düşünürüz. Bakmak lazım.
Üşüdün mü?
Biraz içeriye geçelim mi?
Hadi gel, yeter. Gel bakalım, gel. Hayırdır sabah sabah kim taşınıyor böyle? Ne sırıtıyorsunuz lan?
Bebek odası hazırlıyoruz. Gel. Bak diyorum ki buraya odayı yapalım. Çocuk odasını. Biz de bu kata taşınırız. Yani tabii sen de istersen. Aydınlık burası çok güzel. Bak şuraya yatak koyarız, tamam mı? Gardırobu böyle koyalım. Buraya güzel lambalar asalım. Ondan sonra bir de bu şeyler var ya tavana asılan. Ee, ne onun adı? Fosforlu fosforlu yıldızlar var. Böyle uyurken onları izlesin. Böyle projeksiyonlar var. İşte bulutlar, kuzular falan tavanda böyle hareket ediyor. Mert uyurken onları izler. Güzel olmaz mı?
Mert mi?
Ha Mert.
Çocuğun adı Mert mi olacak?
Evet.
Doktor sen bana böyle sormadan isim koymalar falan ha?
Yok bir şey, rüyamda gördüm. Gerçekten. Mert de adı. Güzel isim değil mi? Yakışır. Sana da, bana da, ona da. Hı?
İyi başlayayım o zaman bir iki hareket yapmaya.
Olur. Ben, ben zaten hazırladım. Her şey hazır.
Mavi mi olacak diyorsun?
Mavi. Ben bak ama kestirmeleri iyi yapmak lazım. Tamam mı? Ben kestirmeleri yapayım. Sen ortadan başla.
Dur şimdi.
Yavaş ama yavaş. Hı.
Tamam bak şimdi. Bizim hayatımız böyle boyamalarla geçti kızım.
Öyle mi diyorsun?
Yani bak şimdi görüyorsun.
Bak hep aynı yere yapıyorsun, sonra fırça izi kalıyor. Kalın alıyorsun boyayı. Böyle azar azar.
Ama bak iz kalmadı yani benim yaptıklarımda.
Nasıl kalmadı? Bak kaldı işte.
Aslı iz falan kalmadı. Benimki gayet güzel. Sen kendininkine bak, seninki tren rayı gibi olmuş yani.
İz kalıyor. Şunu bak azar azar sür.
Tabii emiller havada uçuşuyor değil mi?
Aynen öyle. Tamam. Azar azar.
Tamam mı, devam mı?
Boyamaya devam.
Kaşınıyorsun sen ha, kaşınıyorsun.
Ne kaşınıyorsun ya?
Gel bakayım şuranda senin ne var?
Neremde ne?
Gel bakayım.
Ne yapıyorsun ya?
Yakışıyor ama yakışıyor.
Al işte bak. Sana da yakıştı. Yapma, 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 yapma. Tamam, yapma.
Hareket yapma.
Yapma.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.